Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber dün çektiğim o paketlerden ikinci devamı geliyor tabii ki de. Ben yeni paketler daha yapmadım. Ama yapacağım. Çünkü Cuma günü yazılımımız var. Her neyse şu an başlıyorum hemen. <laughs> Yani uzatmadan başlayalım. İlk başta öncekinde renklerimizi seçmiştik galiba. Bu sefer de ilk başta rakamlarımızı seçelim. Rakamımızı seçelim daha doğrusu. Bu. Hepsini en son açmak istiyorum bu. Şimdi renklerimizi seçiyorum. Gözüm kapalı seçeceğim. Cidden gözüm kapalı. Bu. Bu. Bir tane daha renk seçelim. Ama belki bundan bir çıkacak. Ama belki çıkmaz. O yüzden bir tane daha seçiyoruz. Gözüm kapalı. Bu. Tamam. Bunları da içine koyduk. Üstüne koyduk. <laughs> Numara buydu herhalde. Ha yok, bırak. Oho, bundan da mor çıktı. Öncekinde de mor çıkmıştı. Yok, öncekinde mor. Evet, mor çıkmıştı. Bu. İki tane. Hepsi aynı oldu. Bu da mavi çıkarsa en baştan yaparım. Pembe. Pembe mor çıktı. Ama ben numarayı değiştirmek istiyorum. Dur, bu numara mı? Numara. Çünkü hepsini içine kattım. Bu renk. Bunlar mor ve pembe. Oho. Bu 4. Ve son olarak 5 kaldı. Bu neymiş? Bu renk. Bu. Ha, bu sayı. Tamamdır. Yok, bir tane daha olacak. Hangisi ya? Bu mu? Evet. Heh. Şimdi en baştan seçiyorum. Bunlar diğerleri. Heh. Numarayı en baştan seçeceğim. İçinde son kalanı seçiyorum. Bu kaldı. Evet. Bu da numara. Birazcık uzattık sanırım ama olsun, ne yapayım. Oh my god, bir çıktı. Ben bunu kendime göre seçmek istiyorum. Çünkü olmuyor. <laughs> Ben 3 tane açayım. Evet. Mor ve pembe. Bir tane mor, bir tane pembe. Son iki tane taş kağıt makas yaparız herhalde. Bir tane mor. Bu olsun. Bir tane de pembe demiştik. Aa, iki tane pembe kalmış. Arkadaşlar ve en güzelleri. Bunu açmayacağım. Ama en son ya en güzelleri açıyoruz ya. Üçüncü olarak mor açacağım mecburen. Ama üçüncülerden de morlardan da iki tane kalmış. Bunu açayım. Bu sonra kalsın. Böyle paketler açıyoruz. Burada cidden içindekileri unuttum. Pembe en son açacağım. En güzel çünkü. Bunu aç yok. Bunu açacağım. <gasps> Kuromi kartını yırttım. Ve bu sefer ikisini de mi yırttım? <gasps> Arkadaşlar hayır. Kuromi kartlarımın hepsi yırtılıyor. Hayır. Ya bu kadar da olmaz ama ya. Yarısı yırtıldı ya. Kart da çok güzelmiş. Baksanıza. Arkadaşlar ben bunları çöpe atacağım ya. Bunlar ne? Bunlar çöpe gidiyor. Bu aşırı kötü. Çöpe atıp geliyorum. Moralim bozuldu ama devam. Ama ya arkadaşlar, önceki videomuzdaki kartımız da yırtılmıştı ya. Bundan bir şey var mı? Bakalım. Al yok. Bu kısmında da yok. Herhalde bakayım yok. İkinci kısmını açalım. Ya bilgisayardan da ses gelip duruyor. Bir dakika. Şimdi bu tarafını açıyorum. Bir şey çıkmıyor. Çıkmıyor, çıkmıyor. Of ya. Neden bugün böyleyim ben ya? Of. Of. Bugün hiç yani şanslı değilim ya. Hep kötü şeylere kalmış. Ders çalışıyordum da. Arkadaşlar sizin yazılar haftanız başladı mı? Başladıysa yorumları yazın. İlk yazınız hangi oldu? Biz dün Fen bilimleri yazılısı olduk. Cuma günü de matematik yazılısı olacağız. Her neyse bunu da açıyorum. Bakın yırtılacak biliyorum, o yüzden şöyle açacağım. Artık yırtılmaya son. Bir de çok güzel kartlar varmış. Varmış. Görüyor musunuz? İyi ki öyle yırtmadım. Böyle çok güzel. Dikkatli yırtalım. İlk bu tarafı açacağım. Bakalım. Boş çıktı. Bu arada buradan ben mesela görüyor musunuz? Ben de görmüyorum arkadaşlar. Cidden görmüyorum. İçinde var mı yok mu? Bakalım. Şu an hiçbirinde çıkmadı. Açıyoruz. Ne olur çıksın, ne olur, ne olur, ne olur. Ay çıkmıyor, çıkmıyor. Şimdi son şansım bu. Arkadaşlar iki tane şey açtık ve sadece bunun ikisi var. Diğerlerini çöpe attım. Cidden çöpe attım. Bu en güzel paketlerimizden birisini açıyorum. Bir birinci kartımız böyle. Allah'tan bu yırtılmadı. İkinci kartımız da ooo, çok tatlı. Uy. Niye bu kadar tatlı? En tatlısı bu bence. Bu. Çok güzeller. Yani son şansım. Bunu böyle yapmışım. Çıktı mı çıkmadı mı? Anlamadım. Cidden görmüyorum. Bana da sürpriz oluyor yani. Tek size değil. Ha, yokmuş ya. Of. Ay, bari bu tarafından çıksın ya. Oo, sonunda çıktı. Yeşil çıktı. Şöyle. İyice rahatlayalım da. Şimdi yeşillerimizden alıyoruz. Yeşil tonlarımız. Heh. Sadece hepsini niye elime aldım ya? Yeşil tonlarını alayım. Şöyle 4 tane var. Bunu açacağım. Evet, bunu açacağım. Burada özenmeden çizdim çünkü çöpe gidecek.
Bunu da şöyle dikkatlice açıyorum. Ve birinci kartımız geliyor. Gördüm bu arada. Siz de görüyorsunuz şu an. Ay bakın yırtılacak, görüyor musunuz? Yavaşça. Altındaki kartı alayım mı? Böyle bir tane My Melody. Şimdi dikkatlice, yoksa Kuromi kartlarım düşecek. Yırtıla yırtıla. Böyle. Çok güzel. Şimdi arkalarındakini açıyorum. Burayı. Oo, sarı renk çıktı. Sarı renk çıkmamıştı bize. Sarı renk çıktı. Sarı rengimizi alacağız. Burayı da açalım. Boş çıktı. Sarı rengimiz bir tane var. Şöyle birazcık yeşilimsi gibi ama sarı işte. Açalım. Oo, Kuromi kartını görüyor musunuz? Çok güzel. Çok güzel bir Kuromi kartı. Bu yırtılsaydı ağlardım. Oo, bu da çok güzel. Çok güzeller değil mi? Çok tatlılar. En güzel, en kötü paket olmasına rağmen niye bu kadar güzel şeyler çıktı? Bu boş. Bakalım buna. Hepsi dolu çıkıyor arkadaşlar. <laughs> Paket kalmayacak. Yeşil. Şöyle 3 tane yeşilimiz var. Bunu açmayacağım. Bunu da açabilirim ama ikisi aynı renk olmasın diye. Bunu açacağım. Arkadaşlar azıcık paketim kaldı. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane paketim kaldı. 21 tane paket vardı ya. <laughs> Hepsi açıldı. Açmışız. Ay ben niye ilk başta burayı açtım? Neyse bir şey olmaz. İlk başta burayı açalım.
Boş. Bunu da en sona saklayacağım. Hii, Kuromi kartımı yırtmış. Oh, yırtılmamış, yırtılmış sandım ya. Birincisi böyle. Acaba ikincisi nerede çıkacak? Dım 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 dım. Oh my god, çok tatlı. Aa, bu önceki videomuzda yırtılan Kuromi kartı şurası da yırtılmıştı. Oh, yırtılma. Yan var sonunda. Ve şimdi buraya açacağız. Boş mu dolu mu? Boş mu dolu mu? Boş mu dolu mu? Boş çıktı. Dur, boş mu? Tam emin olamadım. Bir katman daha varmış. Durun. Belki doludur. Ay, açacağım yeri unuttum. Açamıyorum. Şurada şey var ya arkadaşlar. Bir dakika. Direkt ben bunu böyle yırttım. İçinde yokmuş. Yok. Arkadaşlar <laughs> birazcık fazla paket açtık sanırım. Ve bir sürü Kuromi kartımız oldu. Bakar mısınız? Oo. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada arkadaşlar benim... Ay, ay düşüyordum. <laughs> 64 abone yapmışsınız. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.